Herkese merhaba, ben Karma Astrolog Aynur Evcimen. on on altı Ocak haftasını astrolojik olarak değerlendirmek üzere karşınızdayım. Ee, bu hafta Ayın Koç burcundaki ve büyüyen fazındaki haliyle haftaya başlıyoruz. Ee, tabii Ay Koç burcunda haftaya başlarken e, Mars-Neptün karesinin, Ay-Plüto karesinin aktif olduğu agresif bir şekilde de haftaya başlıyoruz. Dolayısıyla e, haftanın ilk günü biraz agresyonun yüksek olduğu, hızlı, hareketli, e, patavatsızlıklara, hem öfke patlamalarına, hem e, normal hayatta patlamalara, kazalara açık bir gün. Siniri, stresi biraz yüksek bir gün. Akşam saatlerinde on yedi kırk yedi itibariyle pazartesi günü Ay Boğa'ya geçince enerji biraz toparlanacak. Hafta geneline baktığımız zaman Mars'ın Neptün'le olan kare açısı, Merkür'ün Uranüs'le olan kare açısı ve Dolunay'a doğru gidiyor olmamız biraz e, enerjiyi sertleştirecektir. Özellikle Salı günü Ay Boğa burcunda, normal şartlarda Ay Boğa burcunda rahat ettiği, keyifli olduğu yerdedir. Fakat e, Ay'ın Uranüs'le olan kavuşumu, Merkür'ün Uranüs'le olan karesi gergin bir enerji yaratacaktır. Merkür biliyorsunuz ki iletişimin gezegeni ve Uranüs nerede ne yapacağı belli olmayan deli zıpır bir gezegen. Dolayısıyla Ay da Uranüs'le kavuşunca tetikleyici rol üstlenecektir. Merkür'ün durağan haldeki durumu, yani retro öncesi zaten çok inisiyatif almayan, çok sıkıntılı olan hali bu Uranüs karesiyle birleşince nerede ne yapacağı belli olmaz hal, tavır, söylemler içinde olacağımızı ya da muhataplarımızın bize bu şekilde ani, beklenmedik, sürpriz, olumsuz, tartışmalı ve çatışmalı şekilde geleceğini gösteriyor. Mars'ın Neptün'le olan karesi de hafta boyunca etkili. Normal şartlarda Mars-Neptün karesi <clears throat> hafta boyunca ne şekilde etkili diye soracak olursanız, özellikle bağışıklık sistemine çok dikkat etmemiz gerektiği bir hafta, viral bulaşın çok yüksek olabileceği, vakaların artabileceği bir hafta, yine bol yağmurun olacağı, sudan gelen rahatsızlıkların artabileceği, sadece sudan gelen hastalıklar değil, denizler ve su tesisatına kadar suyla ilgili her şeyi düşünebilirsiniz. Sıkıntıların artacağı bir haftaya giriyoruz. Tabii e, Neptün hayallerin gezegeni olduğu için Mars'la olan karesinde uyku hali, e, bir vücut enerjisinde düşüklük, dalgınlık olabilir. Hırsızlık, sanal dijital suçlar artabilir. E, çünkü burada Merkür'ün de Uranüs'le olan karesi var. Yani Mer özetleyecek olursak Merkür'ün durağan pozisyonda ve retroya giriyor olması, Uranüs'le karesi, Mars'ın Neptün'le karesi <clears throat> bize hem iletişimde hem de e, dijital olan her şeyde dikkatli olmamıza vurgu yapıyor. Çarşamba gününe gelecek olursak Salı'ya göre nispeten çok daha iyi. Ayın Güneş'le ve Neptün'le güzel açıları var. Her ne kadar e, biraz önce bahsettiğim kareli açılar Mars, Neptün ve Merkür, Uranüs kareleri hafta boyunca etkili olsa da çarşamba nispeten salıya göre güzel. Ee, özellikle akşam saatlerinde de Ay-Plüto üçgeni, gündüz gerçekleşecek olan Ay-Güneş üçgeni de bize kendimizi daha iyi hissettirecek, daha karizmatik, daha güçlü, daha muktedir e, hissedeceğiz kendimizi. on üç Ocak Perşembe gününe geldiğimiz zaman Ay İkizler Burcu'nda artık. Ay İkizler Burcu'ndayken her türlü haberleşme, iletişim çok önem kazanır. Ee, sosyal medya üzerinden, sanal olarak, sözlü olarak iletişim kurmak, e, bilgi alışverişi, çok hareket, hızlı hareket etmek çok önem kazanır. Çok hızlı olacağız ama bunun yanında e, ikizlerin yöneticisi olan Merkür artık iyice yavaşladığı ve durağan S halinde olduğu için, Uranüs'le kare olduğu için, Ay Jüpiter'le kare halinde olduğu için dedikodular, abartılı durumlar Perşembe günü çok olacaktır. Lütfen ne söylediğinize, ağzınızdan çıkanlara çok dikkat edin. Ne duyduğunuza çok dikkat edin. Her duyduğunuza inanmayın. İmzalı işleriniz varsa zaten bu üç hafta içinde önermiyoruz Merkür Retrosu'nda ama çok mecburi ise bile Merkür esken, yani Perşembe Cuma günü asla atmayın, çok hayati değil ise. Bunun dışında kimseye söz vermeyin, kimseden söz almayın, karar almayın. Evliliktir, boşanmadır, söz vermedir, bir şeyi yıkmaktır, yaratmaktır. Asla. Sadece durağında, akışta kalın, gözlemci olun, şahitlik edin. E, çünkü yalan yanlış haber, safsata, yanlış kararlar alınması olasılığı çok yüksek. Cuma gününe geldiğimiz zaman on dört Ocak Cuma günü yine Ay İkizler'de ve Uranüs'le karesi var. Merkür yine sıkıntılı bir pozisyonda. Ee, Ayın Venüs'le yüz elliliği, Neptün'le karesi var. Yani Ay Venüs yüz elliliği demek duygusal konularda göremediğimiz durumlara, Ay Neptün karesi de e, duygusal sıkıntılara, ilişkiler ve parayla ilgili konularda hayal kırıklıklarına neden olabilir. Dolayısıyla kaotik bir hafta, özellikle pazartesi agresyon olsa bile pazartesiden sonrası biraz daha sert. Bu konulara dikkat edelim derim ben. Bir karar alınma e, aşamasında asla olmayalım. Çünkü Venüs zaten biliyorsunuz e, retroda, aynı zamanda da Lucifer dediğimiz sıkıntılı bir görünümde. Yani bu görünümde olduğu zaman İntikam almak, içimizdeki kara kraliçenin ortaya çıkması e, çok normaldir. O yüzden gözlemci kalmak çok iyi olacaktır. on beş Ocak Cumartesi'ye geldiğimiz zaman e, yine güne Ay ikizlerde başlıyoruz ama Ay Mars yüz seksenliğiyle karşıt açısıyla başlayacağımız için e, ve bu açı sabah beş yirmi iki gibi çok erken bir saatte olacağı için e, böyle birden uykudan zıplayabiliriz, uykumuz kaçabilir, uykumuzu kaçıracak durumlar olabilir, sinirlenebiliriz, öfke, agresyon içinde olabiliriz nedenli ya da nedensiz bir şekilde. Biraz tatsız başlayabilir. Sonrasında ay boşluğa girecek. Dolayısıyla cumartesiyi tam bir cumartesi gibi imkan varsa dinlenerek, kitap okuyarak, gezip tozarak ya da evde kendimizle vakit geçirerek geçirmeliyiz diyorum ben. Çünkü sabah sıfır beş yirmi ikiden akşam on dokuz on bire kadar ay boşlukta olacak. Zaten motivasyonumuz düşük. Hiçbir şey yapmak canımız istemeyecek. Çok öfkeli değilsek bile enerjimiz düşük olacaktır. Akşam saatlerinde ise Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Cumartesi akşam saatlerinde. Ay Yengeç Burcu'ndayken sevme, sevilme, merhamet e, görme ve gösterme isteğimiz yüksek olur. Aidiyet duygumuz çok yüksek olur. Anneyi, ebeveynleri ya da sevdiklerimizi özleme, sevgi, şefkat, merhamet e, arzusu içinde olacağımız için e, imkan varsa ailemizle birlikte olmak çok iyi gelecektir ya da aile gibi gördüğümüz kişilerle. İmkan yoksa kendimize şefkat göstermek çok çok iyi gelecektir. Aynı zamanda akşam saatlerinde e, saat sıfır iki yirmi dokuzda Jüpiter'le Ay Jüpiter arasında üçgen açı var. Çok güzel manevi bir açıdır. Şifa çalışmaları için, dua etmek için uygun. Burada e, dua etmek, dilek dilemek, ritüel yapmak hepsi aynı şey değildir arkadaşlar. Her zaman dua edebiliriz. Her zaman şifaya niyet edebiliriz. Fakat bazen sert açılar olduğu zaman e, sadece şifalanmaya, iyileşmeye niyet etmek en güzelidir. Yani hunharca istemek yerine şifalanmaya niyet etmenin uygun olduğunu düşünüyorum ben böyle manevi açılarda. Ee, akşam saatleri itibariyle böyle. Haftanın son günü olan pazar gününe gelecek olursak yine Ay Yengeç Burcu'nda fakat e, Kayron'la karesi var, Uranüs'le sekstili var. Şimdi Uranüs'le olan açısı güzel, ani beklenmedik sürpriz haberlere delalet ediyor ama Ay Kayron e, karesi de sert bir açıdır. Duygusal olarak yaralanmalara, fiziksel olarak da olabilir ama daha çok duygusal yaralanmalara, yara almaya, yara vermeye, Geçmiş yaraların tetiklenmesine çok açık bir açı. Yani nostaljik rüzgarlar esebilir. Eskilere gidebiliriz. Merkür retro başlamış olacağı için e, eski sevgililer, eski arkadaşlar, eski kapanmamış hesaplar, hiçbir şey yoksa bile anılar e, yadımıza düşebilir. Dolayısıyla da kendimizi biraz kötü hissedebiliriz, biraz ağlamaklı olabiliriz. Ay yengeçteyken mutfakta olmak iyi gelir. Kolektife, e, sokak hayvanlarına ya da yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek iyi gelir. Enerjiyi aktive eder olumlu anlamda, hem Kayron'u hem Ay yengecin sert halini, bu sert açısını iyileştirir. Hafta geneli bu şekilde. Dediğim gibi bağışıklık sistemimize dikkat etmemiz gereken, iletişimimize dikkat etmemiz gereken, Merkür'ün retroya girecek olduğunu unutmamamız gereken bir haftaya giriş yapıyoruz. Hepimiz için kolaylıkla geçsin diyorum. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.